Bugün mutfağımızda yılbaşı soframızı süsleyecek, lezzetlendirecek, çok ekonomik fırında hindi but hazırlıyoruz. Yılbaşı yemeği hindi but tarifimiz için öncelikle hindi butu haşlayarak işe başlayacağım. Tenceremde bol miktarda su var. Hindi butumu, bütün hindi but kullanıyorum bu arada. Onu da tenceremin içine bıraktım. Bir adet defne yaprağı, bir bütün soğan, bir diş sarımsak, on on beş tane de tane karabiber bırakıp tenceremin altını açacağım ve haşlamaya bırakacağım. Tenceremin kapağını da yarım kapatacağım. Hindi suyum kaynadı. Şimdi tuz ilavesi yapıyorum ve pişirmeye devam ettiriyorum. Yılbaşı yemeğimiz hindi butun pilavı için pirincimi ıslatacağım. Kabıma iki buçuk bardak pirinç aldım. Bol miktarda tuz ilavesi yapıyorum. Sıcak su dökeceğim. Sıcak suyla kırk dakika, elli dakika, bir saat aralığında ıslatacağım. Hindim elli dakika kadar pişti. Bıçakla bir test yaptım. Yumuşamış. Şimdi söndürüyorum altını. Pirincim de kırk elli dakikadır ıslandı. Şimdi çok güzel böyle bir ovacağım. O nişastalı suyu çıksın diye. Şimdi bir kere ovdum ben bunu. Bayağı bir nişastasını verdi ama dört beş kez yapacağım bu işlemi. Şimdi bu suyu süzüp yeni suyla dolduracağım. Bu beşinci su. Durulaştı suyum. Yeterli. Şimdi bu suyu da dökeceğim. Süzdürüp pirinçlerimi getireceğim. Pirincimi süzdüm. Şimdi ocağımın başına geçtim. Pilavımı pişireceğim. Tencereme kırk elli gram arası bir tereyağı aldım. Onu erimeye bırakıyorum. Tereyağım eridi, erimek üzere. Şimdi üzerine iki yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ilavesi yapıyorum. İyice süzmüş olduğum pirinçlerimi atacağım ve kavuracağım. Kavurma işlemini tuz da dökerek birlikte, tuzla birlikte yapacağım ki pirinçlerim kırılmasın. Pirincin kavrulması sekiz on dakika arası sürebilir. Güzel bir pilav için iyi bir kavurma yapmamız gerekir.
Henüz beş altı dakika oldu kavuralı ama birkaç dakika daha kavurmam gerekiyor. on dakika kadar kavruldu pirinç tanelerim. Gayet güzel tek tek tel tel dökülüyor ve parladılar. Artık suyunu vereceğim. Suyunu vermeden evvel de bir silme tatlı kaşığı yeni bahar bırakıyorum. Dolu dolu bir yemek kaşığı kuş üzümü bırakıyorum. on iki on üç tane de kestanem var. Onları bırakıyorum. Bazıları parçaladım, bazıları bütün. Şöyle bir, bir tur kavur, şey, çevirip suyunu vereceğim. Pilavlarda bire bir buçuk ölçü kullanıyorum. iki buçuk su bardağı, bu su bardağıyla iki buçuk su bardağı pirincim vardı. Bir su bardağını hindi haşlama suyundan katacağım. Şöyle bir yine karıştıracağım ve tadına bakacağım. Tuz ilavesi yapabiliriz. Şimdi kapağını kapatacağım. Suyu biraz azaldıktan sonra altını kısarak pişirmeye devam ettireceğim. Suyu çok az kaldı. Şimdi altını kıstım. Birkaç dakikada kısık ateşte pişireceğim. üç dört dakikada kısık ateşte pişirdim. Şimdi altını kapattım ve demlemeye bırakacağım. Tavuğumu demlemek için bir havlu kağıt kapatıyorum tenceremin üstüne. Ve bir sofra beziyle, temiz mutfak beziyle kapatıp üzerinde çullayıp en az yarım saat, bir saat aralığında demlemeye bırakacağım. Fırında hindi budu, e, sebzeler, patates ve e, havuç eşliğinde yapacağım, fırına vereceğim. İki orta boy havucum var. Şöyle bir aparatla keseceğim. Hafif verev tutuyorum. Çok kalın olmayan, şöyle bir santim yaklaşık genişliğinde gibi kesiyorum. dört adet de orta boy patatesim var. Ee, yarım ay şeklinde gibi bir doğrama yapacağım. Patateslerimin üzerine iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı bırakacağım.
Damak tadımıza göre toz biber, toz kırmızı biber, kekik, karabiber ilavesi yaparak baharatlandıracağım. Güzel bir şekilde bütün havuçlarım ve patateslerim hem baharatlanıp hem yağları alması için gerekirse elimle de karıştırabilirim. Tamamen harmanladım baharat ve yağ ile. Şimdi hindimi de tepsime aldım. Etrafına bu patates ve havuçlarımı yerleştireceğim. Şimdi hindimin üzerine süreceğim. Sosu hazırlıyorum. Yarım tatlı kaşığı biber salçası koydum. Yarım tatlı kaşığı da domates salçası atıyorum kabıma. Bir buçuk yemek kaşığı kadar da yoğurdum var. Onu da bırakıyorum. Yarım da limonun suyu var. Onu da bırakıyorum. iki üç tatlı kaşığı da zeytinyağı bırakacağım. Damak tadımıza göre toz kırmızı biber ve karabiber ilavesi yapıyorum. Şimdi ben bu harcımı elimle karıştıracağım. Çünkü hindimin üzerine elimle süreceğim. O nedenle elimle karıştırıyorum. Homojen bir karışım yapacağım. Homojen bir karışım oldu. Şimdi hindimin bütün yüzeyini bu harcımdan şöyle süreceğim. Bu arada tuz atmadığımı fark ettim. Artık şöyle patateslere, sebzelere tuz serpeleyeceğim. Ama hindimi zaten pişirirken tuzla pişirmiştim. Onun çok tuza ihtiyacı yok. Ama patateslere ve havuçlara biraz tuz serpeliyorum. Önceden ısıtılmış yüz doksan derecelik fırına pişirmek üzere gönderiyorum tepsimi. Fırında hindi but, patates ve havuçlarımı bir çıkarttım. Kontrol için öncelikle patates ve havuçlarımı test ettim. Yumuşamışlar. Zaten hindimi de haşlamıştım. Gayet güzel pişmişler. Şimdi pilavımla birlikte servise hazırlayabiliriz. Pilavımı şöyle bir harmanlayacağım. Tane tane dökülüyor pilavım. Gayet güzel olmuş. kırk dakika elli dakika arası dinlendi. Hindi budumuzla birlikte servise hazırlayabiliriz. Pilav ve hindimin yanına havuçlarımdan, patateslerimden de şöyle yerleştireceğim birkaç tane ve servise hazırlayacağım. Bugün mutfağımızda hem ekonomik hem de çok lezzetli, yılbaşı soframızı lezzetlendirecek ve süsleyecek hindi but fırında hazırladık. Afiyet olsun.